Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu Tercih Zamanı'na hoş geldiniz. Bugün başkent Ankara'dayız ve bugünkü konuğum Atılım Üniversitesi Rektörü çok kıymetli Profesör Doktor Yıldırım Üçtuğ. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Ankara'ya.
Biz de ev sahipliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Pandemi sürecinde üniversitenizde nasıl bir eğitim seyretti ve önümüzdeki dönemde de öğrencileri eğitimde nasıl bir süreç bekliyor?
Tabii çok beklenmedik bir şekilde yakalandık bu pandemi dönemine ama çok hızlı hareket ettik. Türkiye'de sanıyorum bu konuda en hızlı hareket eden 2-3 üniversiteden bir tanesi olduk. 31 Mart tarihinde bütün derslerimizi, neredeyse bütün derslerimizi canlı olarak ders saatlerinde işlemeye başladık. Bütün hocalarımıza bir uzaktan eğitim platformu lisansı satın aldık. Herkese bunu verdik. 650 adet lisans satın aldık bir hafta içerisinde. Ve öğrencilerimize ilan ettik. Dedik ki bu pazartesiden itibaren sanki sınıfa gelecekmişsiniz gibi bilgisayarınızı ya da telefonunuzun başına geçin ve derslerinizi oradan takip etmeye başlayın. Ve bu şekilde oldukça olabildiğince güzel ve etkin bir şekilde yürüdü bahar dönemini gerçekten üniversite olarak başarıyla tamamladık. Şimdi güz dönemiyle ilgili tabii planlarımız var. Planların ötesine geçme durumumuz şu anda çok söz konusu değil çünkü belirsizlik var. Bu ana planımızda bizim bir hibrit eğitim öngörüyoruz. Hibrit eğitimde bir kısım derslerimizi tümüyle uzaktan öğretim şeklinde yürüteceğiz. Bir kısım derslerimizi küçük gruplara ayırıp hani seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze yapacağız. Küçük gruplara bölemediğimiz, genellikle amfilerde yapılan dersleri ise amfilerde işleyeceğiz ama kayıt altına alacağız dersleri ve öğrencilerimize diyeceğiz ki yarınız bu hafta gelin, yarınız gelecek hafta gelin. Bu hafta gelemeyenler kayıtlı dersi izlesinler şeklinde. Yani böyle bir modeli oluşturduk, oluşturuyoruz. Planları, ders programlarını yapıyoruz. O yüzden hani tabii amacımız mümkün olabildiğince, mümkünlük ölçüsünde dersleri yüz yüze yapmak.
Tabii ki.
Ama tabii ki sağlık önemli, tabii ki hijyen önemli. Buna da dikkat edecek biçimiyle bir hibrit eğitim modeli kurguluyoruz.
Belki bir sürede zaten online eğitim yine örgün birebir eğitimi tamamlayıcısı olacak. Fakülte ve bölümlerinizden de bahseder misiniz?
Atılım Üniversitesi 24 yaşında bir üniversite ama oldukça hele son yıllarda hızlı bir gelişim içerisinde diyebilirim. Şu an itibariyle üniversitemizde 7 tane fakülte var. Tıp fakültemiz, hukuk, fen edebiyat, sağlık bilimleri, güzel sanatlar ve tasarım, işletme ve mühendislik fakültelerimiz mevcut. Bunlara ilave olarak da bir de sivil havacılık yüksekokulumuz var. O da aslında bir noktada 8. fakültemiz gibi, çünkü orada da 4 programda çok ciddi eğitim veriyoruz.
Okulunuzun bünyesinde yürüttüğü projelerden de bahseder misiniz hocam?
Benim üniversiteye bakış açım şu şekilde. Üniversite yalnızca eğitim verilen bir yer değildir. Yalnızca eğitim verilen bir yer olsa olsa yüksekokul denir, yüksek öğretim kurumu belki denebilir ama üniversite denmez. Dolayısıyla üniversitemizde eğitimin yanı sıra araştırmaya ve bilgi üretimine son derece büyük önem veriliyor. Zaten bu da son yıllarda elde ettiğimiz başarılarda gözüküyor. Yaklaşık 4 yıldır dünyanın ilk 1000 üniversitesi arasında yer alıyoruz. Türkiye'de de bu bağlamda ilk 8-10 üniversite arasındayız devamlı olarak. Vakıf üniversiteleri arasında ilk 3'ün 4'ün arasındayız. Öğretim üyelerimiz gerçekten çok büyük bir özveriyle araştırma yapıyorlar, bilgi üretiyorlar. Bu üretilen bilgiyi dünyanın en saygın dergilerinde yayınlıyorlar, atıflar alıyorlar. Bu şekilde de üniversitemiz gerçekten araştırma bağlamında çok çok başarılı bir üniversite. Bunu bu şekilde devam ettirmek istiyoruz.
Hocam havacılık ve uzay mühendisliği de aslında geleceğin istihdam yaratacak bölümlerinden biri. Bunlar hakkında hangi çalışmaları yürütüyorsunuz?
Bu konuda da bilgi vereyim. Az önce ifade ettiğim gibi Sivil Havacılık Yüksekokulumuz var. Sivil Havacılık Yüksekokulumuz bünyesinde 4 tane program yürütüyoruz. Bunlardan 2 tanesi teknisyenlik programları, uçak gövde motor ve uçak elektrik elektroniği programları. Bu programlara SHY 147 belgesi aldık. Bu çok bilinmeyebilir kamuoyunda ama şu şekilde söyleyeyim. Bu programlardan mezun olan öğrenciler bir yıllık bir çalışmadan sonra, bir stajdan sonra direkt yetkili uçak bakım teknisyeni olarak çalışabiliyorlar. Türkiye'de belki de en çok aranan, çok bilinmeyen ama en çok aranan mesleklerden bir tanesi bunlar ve biz bu belgeleri aldık. Çok az sayıda Türkiye'de üniversite buna sahip. Buna sahip olup da İngilizce dilinde eğitim yapan da başka üniversite Türkiye'de yok. Bunu da özellikle vurgulayayım. Bunlara ilave olarak havacılık yönetim bölümümüz var ve pilotaj bölümümüz var. Kendisi uçuş okulumuz var. Esenboğa'da hangarımızla birlikte uçaklarımız var. Öğrencilerimizi de kendimiz uçuruyoruz. Tüm bunlar var iken dedik ki uçak hani kullanan var, bakan var, yöneten var, bari bir de yapan olsun. Ve bu sene Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünü açtık Mühendislik Fakültesi bünyesinde.
Kesinlikle.
İlk öğrencilerimizi alacağız. Çok büyük talep var bu alanda da.
Hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Çünkü Türkiye gerçekten savunma sanayinde kendi uçağını yapma, kendi helikopterini yapma yolunda çok büyük adımlar atıyor. Bu konuda TUSAŞ'la görüşüyoruz. Bir çözüm ortağımız olması konularında kendileriyle görüşüyoruz. Daha henüz kesinleşmiş bir durum söz konusu değil. Ama sanıyorum ki birlikte onların da desteğiyle havacılık ve uzay mühendisleri yetiştireceğiz ve ülkemiz için de bunu gerçekten çok önemli görüyoruz.
Tabii ki bizim de milli gururumuz olacaktır, inanıyorum ki.
İnşallah.
Konusu açılmışken biraz önce bahsettik ama araştırma merkezlerinizden daha detaylı bahsedebilir miyiz?
Bir araştırma merkezimiz var üniversitemizde. Özellikle onu vurgulamak isterim. Bu Metal Şekillendirme ve Mükemmelliyet Merkezi. Türkiye'nin bu alandaki tek merkezi. Devlet desteğiyle bir miktar kurulmuş, bir miktar da üniversitenin kendi imkanlarıyla kurulmuş bir merkez. Bu merkezde ciddi araştırmalar yapılıyor. Onun ötesinde özellikle tabii çoğunluğu Mühendislik Fakültesi bünyesinde olmak üzere 100'ün üzerinde laboratuvarımız var. Bu laboratuvarların bir kısmı eğitim laboratuvarı ama bir kısmı da çok ciddi araştırma laboratuvarları. Öğretim üyelerimiz özellikle TÜBİTAK'tan aldıkları projelerle, desteklerle bu laboratuvarları büyütmüş ve genişletmiş durumdalar. Bir taraftan metal şekillendirme merkezi, diğeri mühendislikte. Şimdi tabii daha yeni yeni kurduğumuz Tıp Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Fakültesindeki araştırma laboratuvarlarında, eğitim laboratuvarlarında pandemi izin verdiği sürece hummalı bir şekilde her iki faaliyeti de sürdürüyoruz, sürdürmeye devam edeceğiz.
Hocam eğitim dilini de sormak istiyorum size. Yabancı dilin öğrenciler için önemini anlatır mısınız?
Yabancı dilin iki ayrı önemi var. Bir tanesi tabii ki bizim öğrencimiz için. Artık hepimiz biliyoruz bunu, belki tekrarlamak bile gereksiz ama bu çağda, bu yüzyılda bir yabancı dil bilmeyen kişinin dünyada yeri yok. Bu kadar küreselleşen bir dünyada aslına bakarsanız bir yabancı dil bile yetmiyor. Belki yanına ikinciyi, üçüncüyü katmak gerekiyor. Bu açıdan bizim öğrencilerimize yabancı dili öğretmek konusunda çok ısrarlıyız, çok da ciddiye alıyoruz. Çok güçlü bir hazırlık okulumuz var. Öğrencileri aslına bakarsanız biraz da zorluyoruz İngilizce öğrenmeleri konusunda. Örneğin tıp fakültemize, sağlık bilimleri fakültemize ikisini de İngilizce dilinde başlattık. İkinci boyutu var. O da Türkiye konumu itibariyle, sahip olduğu olanakları itibariyle bölgenin lider ülkelerinden bir tanesi, belki de lider ülkesi. Ve de eğitim açısından da bunu devletimiz de aynı şeyi ifade ediyor, biz de aynı şeyi söylüyoruz. Eğitim açısından da bir cazibe merkezi. O yüzden bölge ülkelerden, hatta bölgenin ötesindeki ülkelerden Türkiye'ye bir eğitim talebi var. Bunu Türkçe eğitim yaptığınız zaman bunu sağlamanız çok kolay değil. İngilizce eğitim sayesinde biz dünyanın her yerinden öğrenci alabiliyoruz. Bir küçücük örnek vereyim. Geçen sene ilk kez tıp fakültemize öğrenci aldık. Bize iki tane öğrenci Myanmar'dan geldi. Tıp fakültemizde şu anda öğrenim görüyorlar. Bu da tabii ki üniversitenin uluslararasılaşmasına katkı sağlıyor.
Hocam üniversitenin uluslararasılaşması, çok kültürlü bir ortamda okumanın öğrenciye katkılarını anlatır mısınız?
Çok önemli. Şimdi bu özellikle uzaktan eğitim, uzaktan öğretim döneminde bu konular tartışıldı ve bana hani uzaktan eğitim nasıl gidiyor diyenlere ben buna uzaktan eğitim denmez dedim. Bunun adı olsa olsa uzaktan öğretim olur dedim. Çünkü eğitim bir kampüsü yaşamaktır. Oradaki sosyal ilişkilerdir, kültürel faaliyetlerdir, sportif etkinliklerdir, arkadaşlıklardır.
Kesinlikle.
Bütün bunlarla kampüs olunur ve bütün bunlarla üniversite eğitimi alınır. Eğitim sadece sınıfta görülen ders değil, tüm bunların oluşturduğu bir bütündür. Bu bütünün içerisinde uluslararası öğrenciler, farklı kültürler, farklı görüşler, farklı yaşam biçimlerinin olması çok önemli. Çünkü mezunlarımız, öğrencilerimiz, bu bizden olsun, başka okullardan olsun, artık dünyada çalışacaklar. Lokal olmayacaklar, olunamayacak bu çağda. Mutlaka küreselleşmek zorunda kalacağız, hep birlikte veya kalacaklar. O nedenle böyle bir ortam son derece önemli.
Eğitimin kalitesinden ve akreditasyon çalışmalarından da bahseder misiniz hocam?
Çok önemli. Ben aslında Türkiye'deki ilk akreditasyon kuruluşunu kuran, ona adını veren MÜDEK'e, Mühendislik Değerlendirme Kurulu'na adını veren kişiyim. Bunun önemini biz 1980'lerde algıladık, 90'larda başladık. Ben 2001'de MÜDEK'i kurdum. Atılım Üniversitesi de bu konuya çok ciddi önem veriyor. Çünkü akreditasyon dediğimiz şey eğitimin kalitesinin standartizasyonu. Diyorsunuz ki eğer bir programınız akredite ise biz bu programda dünya standartlarında eğitim veriyoruz, dünya standartlarında insan yetiştiriyoruz. Özellikle MÜDEK çerçevesinde mühendislik fakültesinde şöyle de bir şey var. Eğer MÜDEK akredite bir programdan mezunsanız, mühendislik programından mezunsanız Avrupa'da ya da Amerika'da, yani sadece hani Amerika'yı basit Amerika olarak algılamayın. İngilizce konuşan bütün dünyada, Kanada'sından Avustralya'sına kadar direkt mühendis olarak çalışma yetkisine de sahip oluyorsunuz. Sizi bir daha sınava da almıyorlar orada mühendis olarak çalışmanız için.
Çok önemli.
Bizim şu an itibariyle mühendislik fakültemizde 8, Fen Edebiyat Fakültemizde 4, İşletme Fakültemizde 1, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültemizde de 1 olmak üzere toplamda 14 tane akreditasyonumuz var. Sivil havacılığı da bir şekilde akreditasyon sayabilirsiniz. Çünkü bu SHGM'den alınan standart belgeleri var. Hazırlık okulumuz Pearson tarafından akredite edildi. Oradaki İngilizce dil eğitimi. Buna çok önem veriyoruz çünkü bu şekilde biz eğitimimizin dünya standartlarında olduğunu kanıtlamış oluyoruz.
O zaman ben size lafı da açılmışken uluslararası işbirliklerinizi sormak istiyorum.
Uluslararası işbirlikleri çoğunlukla Erasmus kapsamında yürüyor diyebilirim. Erasmus anlaşmalarımız var. Öğrencilerimizden arzu edenleri işte sınavı kazananları diyeyim, belirli dil seviyesinde olanları Erasmus kapsamında yurt dışına gönderebiliyoruz. Fakültelerimizin, bölümlerimizin bir takım işbirlikleri olabiliyor. Bu sene yeni bir program başlattık ve bunu yaymayı çok arzu ediyoruz. Şu an itibariyle sadece tek bölümümüz için geçerli bu elektrik elektronik mühendisliği bölümümüz ile Avusturya'daki University of Upper Austria arasında bir anlaşma imzalamak üzereyiz. Her türlü altyapısı hazırlandı. Son bir işte pandemiden dolayı bir araya gelip de imzaları atamadık. Ama onu da bir şekilde uzaktan atacağız. Şöyle bir program, öğrenciler 3 yılını burada okuyacaklar. 3. sınıfın sonunda Avusturya'ya gidecekler. 2 sene daha oradan okuyacaklar ve bu 5 senenin sonunda bizden lisans, oradan da yüksek lisans diploması alacaklar. Yani 5 yılda master dahil bir program tamamlanmış olacak. Her iki taraftan da çok buna aynen öyle.
Çok büyük avantaj hocam.
Her iki taraftan da buna çok büyük ilgi var. Biz de çok arzu ettik. Avusturya çok arzu ediyor. Öğrencilerimiz ilgi gösterdiler. Eğer bu birinci uygulama başarılı olursa bunu diğer birkaç programımıza daha çok kısa sürede yaymayı öngörüyoruz.
Kampüs imkanlarından da bahsedebilir miyiz hocam? Biz de geldik gördük. Kampüs imkanları, ulaşım nasıl, öğrencilerin sosyalleşebileceği alanlar mevcut mu? Bir de sizden dinleyelim.
Küçük bir kampüs üniversitesiyiz biz. Ben hayatım hep kampüs üniversitelerinde geçtiği için doğrusu bir yerleşkenin üniversite ortamı için çok önemli olduğuna inanıyorum. O açıdan üniversitemizde de bu imkan gerçekten mevcut. Güzel, yeşil bir kampüsüz. Kentin biraz uzağındayız. Ulaşım, toplu ulaşım imkanları da var ama öğrencilerimizin tabii önemli bir kısmı da kendi ulaşımlarını tercih ediyorlar. Sosyal imkanlarımız var, kafelerimiz var, kantinlerimiz var, işte kapalı spor salonumuz var, yüzme havuzu, açık yüzme havuzumuz var. Yurdumuz yok ama anlaşmalı olduğumuz yurtlarımız var. Öğrencilerimiz kentte orada kalabiliyorlar. Ankara'nın veya işte içinde bulunduğumuz İnce'nin soğuğu el verdiği ölçüde sosyalleşiyorlar veya kampüsün olanaklarından yararlanabiliyorlar.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Tercih Zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.